İyi akşamlar sevgili izleyiciler. 16. haftanın analizleriyle karşınızdayız. Bu hafta sürprizlerle dolu bir hafta oldu. Dört büyüklerden üçü yenildi. Mağlubiyet serisi devam eden Beşiktaş ise bu hafta uzun zamandan sonra galibiyetle tanıştı. İlk olarak Altay Hatayspor karşılaşmasında Altay kendi evinde konuk ettiği Hatayspor'a 2-1 yenilerek 3 puana veda eden takım oldu.
Evet, bu karşılaşmanın diğer bir özelliği de Altay yeni stadına kavuştu. Alsancak Mustafa Denizli stadının ilk maçında konuk ettiği Hatayspor'a Altay mağlup oldu 2-1. Bir nevi stat uğursuz da geldi diyebiliriz. Hatay karşılaşmada geriye düşmesine rağmen deplasmanda 2 puanla ayrılmasını bildi. Geçen sezonun zaten favori ekibinden olan bir tanesi Altay Hatayspor deplasmanda da 3 puan aldı. Diğer yandan Hatayspor 86. dakikada bir penaltı atışından da yararlanamadı. Aslında skoru 3-1 de yapabilirdi. Ama 2-1'i koruyarak deplasmandan 3 puanla döndü. Dediğim gibi yeni Alsancak Stadı Altay'a uğurlu gelmeyecek gibi gözüküyor. İlk mağlubiyetini ilk maçında aldılar. Hatay puanını 29 yaptı. Zirveyi zorluyor. Altay ise 18 puanda orta sırada kaldı.
Bu 16. haftanın ikinci karşılaşması Karagümrük Konyaspor karşılaşmasıydı. Geçen sene sürpriz takımlarından olan Karagümrük bu sene kötü gidişata bir türlü dur diyemeyerek Konyaspor'a 4-1 yenildi.
Evet, Konyaspor bu senenin favori ekiplerinden bir tanesi. İyi çıkış yakaladılar. Takımda bu sene lige kenetlenmiş gibi duruyor. Deplasmanda da geçen sezonun ve bu sezonun favori ekiplerinden Fatih Karagümrük 4-1'lik net bir skorla 3 puan olarak hanesine yazdırdı. Dediğim gibi Konyaspor yükselirken Fatih Karagümrük de bu sezon enteresan bir şekilde düşüş içerisine girdiler. Takımda istenilmeyen puan kayıpları da yaşanmaya başladı. Dediğimiz gibi Konyaspor deplasmanda güzel bir galibiyet aldı. Diğer yandan ev sahibi ekip de 84. Dakikadan itibaren 10 kişi karşılaşmayı tamamladı. Konyaspor iyi yolda. Emin adımlarla üst sıralarda zorlamaya devam ediyor. Galibiyetler alarak hanesine 3 puan yazdırmaya devam ediyor. Bu şekilde devam ederse Fatih Karagümrük'te de bir düşüş içerisinde, dediğimiz gibi bu alınan mağlubiyetten sonra da takımdan hocası ayrılarak istifa etti. Fatih Karagümrük şu anda ligde devam edecek bir yeni bir hoca arayışına girdi.
Bir diğer karşılaşma Karadeniz ekibi Rizespor'la Göztepe arasındaydı. Bu karşılaşmayı ev sahibi Rizespor 3-1 kazandı.
Evet, Rizespor lige iyi başlamamasına rağmen son haftalarda toparlanan ekiplerden bir tanesi. Ev sahibi ekip Karadeniz temsilcisi Ege ekibi Göztepe'yi 3-1 yenerek hanesine yazdırdı 3 puanını. Göztepe'de bu sezon bir hafta iyi bir hafta kötü oyununa devam ediyor. Özellikle son haftalarda düşüşler Göztepe'de bayağı bir net bir şekilde ortaya çıktı. Diğer yandan Rizespor ligde üst üste dördüncü galibiyetini almış oldu Göztepe'yi yenerek. Göztepe'de de 68. dakikada Halil'in görmüş olduğu kırmızı kartta, ondan sonra 69. dakikadan sonra da Göztepe maçı 10 kişi tamamladı. Tabii ki deplasmanda 10 kişi kalmak çok zor. Özellikle mağlup olduğunuz bir maçta skoru korumak anlamında da bayağı zordur. Rize puanını 13'e çıkardı. Göztepe'de 14 puanda kaldı. Orta sıralarda şu anda her iki takım da yer alıyor.
Namağlup lider Trabzonspor Antalyaspor'a konuk oldu. Ancak Trabzon buradan istediğini alamadı. Antalyaspor güzel bir oyunla 2-1 kazanarak 3 puanın sahibi oldu.
Evet, Süper Lig'in lideri Akdeniz deplasmanda kaybetti. Antalyaspor, Trabzonspor'un galibiyet serisine de bir nevi son vermiş oldu. 27 maçtır yenilmiyordu Trabzonspor. Antalya ekibi kendi evinde 2-1 yenerek Trabzonspor'a bu sezon ilk çemleği takan takım oldu. Antalyaspor maçı da iyi hazırlanmıştı. Konuk ekip lig lideri Trabzonspor hiç acımadı da diyebiliriz. Güzel oyunuyla 2-1 mağlup ederek hanesine 3 puan yazdırdı. Abdullah Avcı ve öğrencileri 10 maç sonra birden fazla gol yemiş oldu. Aslında dediğimiz gibi yenilmezlik serisi de çok iyi gidiyordu. Elbette bir yerde bu bozulacaktı. Bunu da Antalyaspor Trabzonspor'un yenilmezlik serisini bozdu. Güzel bir galibiyet oldu. Antalyaspor için hem moral hem de 3 puan açısından önemliydi. Trabzonspor yenilmesine rağmen arkadan gelen rakiplerinin de puan kaybettiği haftada yine en karlı çıkan takım Bordo Mavili ekip oldu.
Başka bir karşılaşma Adana Demirspor Giresunspor karşılaşmasıydı. Burada gülen taraf Adana Demirspor oldu ve 3 puanın sahibi oldu.
Evet, Süper Lig'de aslında favori ekiplerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerliyor gibiydi. Adanaspor yaptığı transferlerle aslında ligde adım da söz ettirmişti ama beklenenin çok altında kaldı. İki maçtır kazanamayan Adana ekibi konuk ettiği ekibi aslında diğer yandan Süper Lig'in de zayıf takımı Giresunspor 1-0 yenmeyi başardı. Puanını 23 yaptı. Giresunspor da 19'da kaldı. Dediğim gibi Adanaspor'da aslında işler yolunda gitmiyor da diyebiliriz. Buna yapılan transferlere rağmen Süper Lig'de istenilen seviyeyi bir türlü yakalayamadı.
Bu haftanın en gollü karşılaşması Malatyaspor Alanyaspor karşılaşmasıydı. Burada gülen taraf Alanyaspor 6-2'lik bir galibiyet aldı. Konuk olduğu Malatyaspor'dan.
Evet, Malatyaspor konuk ekibi Alanyaspor'a 6-1'lik bir mağlubiyet aldı. Farklı bir mağlubiyet. Alanyaspor Süper Lig'in aslında köklü takımlarından bir tanesi diyebiliriz. İnişli girişli grafiklerde yakalasalar Alanyaspor iyi top oynuyor. İyi de kadroları var. Aldığı galibiyette 27'ye puana çıkardı. Alt sıralardan kurtulmak için çabalayan Malatyaspor'da 14 puanda kaldı. Bu şekilde giderse Malatya'nın işi biraz daha zor gibi gözüküyor. Dediğimiz gibi Alanyaspor'un deneyimli ve tecrübeli kadrosu zaten sağlam. Bülent Hoca'yla da emin adımlarla ilerliyorlar. Diğer yandan da Malatyaspor'da 65. dakikada 10 kişi kaldı. Oyuncusunun görmüş olduğu kırmızı karttan dolayı bu sezon kırmızı kartta oyuncu atılanlar çoğalmaya başladı. Takımlar eksik oynamaya başladı. Ya bana göre oyuncuların yaptıkları faullerde ve hareketlerde biraz dikkat etmesi lazım.
Bir de İstanbul derbisi vardı. Başakşehir Kasımpaşa karşılaşmasında gülen taraf Başakşehir oldu.
Evet, Emre Belözoğlu Başakşehir'e çok iyi geldi. Kasımpaşa'yı da 2-1 mağlup ettiler. Emre ile Başakşehir emin adımlarla gidiyor. 8. maçta 7. galibiyetini aldı Emre Belözoğlu. Bana göre Fenerbahçe'de yönetimi de Emre'yi gönderdiğine biraz pişman gibi olmuşlardır diye düşünüyorum ben. Emre takımın başına geçtiğinden bu yana Başakşehir'de bir çıkış var. Bu da zaten lige ve puana yansıdı. Aykut Kocaman'ın bıraktığı Başakşehir ligin en altından orta sıralara çıkardı. Orta sıralardan da yavaş yavaş ligin üstüne doğru gitmeye başlıyor. Kasımpaşa'nın işi biraz daha zor gibi gözüküyor. Geçen sene zaten son haftalarda kurtarmıştı. Bu şekilde devam ederlerse Kasımpaşa lige veda edecek ekiplerden bir tanesi olabilir.
Başka bir karşılaşma uzun süredir galibiyet alamayan Beşiktaş'ta Kayserispor karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmanın 80. dakikasına kadar 2-1 mağlup olan taraf Beşiktaş'ken 80. dakikasından sonra 4-2 maçı kazanarak 3 puanın sahibi oldu.
<clears throat> Evet, Sergen Yalçınsız ilk maçına çıkan Beşiktaş misafir ettiği Kayserispor'da son maçın bitmesine son dakikalarda açılarak 4-2 galip gelmesini başardı. İki kez geriye düşmesine rağmen maçtan kopmayan Beşiktaş dediğimiz gibi 3 puanı aldı. Alınan 3 puan önemliydi Sergen Hocası çıktığı maçta. Kayserispor açısından da kötü olan skoru koruyamaması olması. Son dakikalara kadar iyi gelip gelip son dakikalarda uzatmalarda yedikleri gollerle mağlup oluyorlar.
Zaten deneyimli hoca da Hikmet Karaman da buna isyan ediyor. Skoru korumamak anlamında. Trabzon'un puan kaybettiği haftada Beşiktaş'ın galip gelmesi önemliydi. Puan farkını azaltmak anlamında. Tabii ki Sergen Hocasız Beşiktaş bana göre de biraz daha iyi oynadı gibi geliyor. Diğer yandan da yönetim zaten yeni teknik direktörler arayışına girdi. Birçok isim gündeme gelse de kimin geleceği, takımı kimin yöneteceği bu saatten sonra ligin devre arasında biraz daha işi zor gibi gözüküyor.
Başka bir karşılaşma Sivasspor Galatasaray karşılaşmasıydı. Burada favori olan takım Galatasaray'ken Sivasspor maçı 1-0 kazandı. Burada Muslera'nın da sakatlandığını ve sezonu kapattığını bildirmek istiyorum.
Evet, aslında kolay bir deplasman değildi Galatasaray için. Zor bir deplasmandı. Rıza Hoca ve öğrencileri zaten oturmuş bir kadrosu da var Sivasspor'un. Sivas lige çok iyi başlamasa bile geçen sezonun aynı kaderini yaşadı. Avrupa kupalarından sonra, elenmesinden sonra ligde toparlanmaya başladılar. Diğer yandan Galatasaray Avrupa'da iyi giderken ligde işler kötüye gidiyor. Avrupa'da takım bir başka oynuyor. Lige döndüğünde aynı oyuncular tamamen başka bir hale bürünüyorlar. Bu yüzden de Galatasaray'ın ligde işi biraz bu sezon zor gibi gözüküyor. Fatih Terim'in de aldığı cezalardan dolayı sağ kenarından olmaması oyuncuları da büyük anlamda etkiliyor. İlk yarısı 0-0 ortada olan bir maçtı. Soyunma odasına beraberlikle gitti. Sivasspor 80. dakikada Luyindama'nın kaleci Muslera ile çarpışmasından sonra bulduğu golle Sivasspor 1-0 galip ayrıldı konuk ekip Galatasaray karşısında. Diğer yandan da tabii ki Galatasaray'ın işi bundan sonra zor. Muslera'sız bir sezon geçirecek gibi gözüküyor. Yedekte bekleyen kalecilerin tecrübesizliği biraz Galatasaray yoracak gibi duruyor.
Haftanın son karşılaşması Gaziantep-Fenerbahçe karşılaşmasıydı. Burada da favori olan takım tabii ki Fenerbahçe'ydi. Ama bu favoriliğini koruyamadı. Gaziantep'in 3-2 gerisine düşerek 3 puana veda eden takım oldu.
Evet, Gaziantep ekibi aslında geçen sezonun bıraktığı yerden devam ediyorlar. Fenerbahçe'yi de 3-2'lik skorla yendiler. Dediğiniz gibi bu hafta güzel, bol gollü geçen bir haftaydı. Fenerbahçe'nin 4 maçlık yenilmezlik serisine Gaziantep son verdi. 3-2'lik galibiyetten sonra Gaziantep 21 yaptı puanını. Fener de 27'de kaldı. Aslında Fener için önemli olan Trabzon'un mağlup olduğu haftada galip gelse biraz daha rahatlayacaklardı.
Hem alınan mağlubiyetten sonra taraftarlar yönetimi ve teknik direktör Victor Pereira'yı istifaya davet etmeye başladılar. Özellikle Fatih Karagümrük'ün hocası istifa ettikten sonra takımın başına geçecek mi gibi düşünceleri vardı. Tabii ki Fenerbahçe'nin işi çok zor. Özellikle Ali Koç ve yönetimin işi zor. Uzun süredir gelmeyen şampiyonluklar, galibiyetler ve takımda olmayan başarı taraftarı artık bana göre yormaya başladı. Fenerbahçe taraftarları haklı olarak şampiyonluk bekliyorlar. Bu sezon dediğim gibi Ali Koç ve yönetimin işi zor. Bu şekilde devam ederse hem Ali Koç yönetimi gider hem teknik direktör gider. Dediğimiz gibi Fenerbahçe'nin işi zor. Özellikle Trabzon'un kaybettiği haftada alınacak 3 puan Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışına daha fazla sokar hem de takım olarak moral bulmasını sağlayacaktı.
Bu haftalık da bu kadar sevgili seyirciler. Haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar.